Selamünaleyküm. Merhaba. Bir dakika ya, sesim benim değişmiyor mu ya? S S nasıl değişmiyor ya? Oğlum bunu nasıl yapıyoruz amına koyayım? Şu an nasıl sesim? Şu an normal geliyor mu sesim? Merhabalar, aleykümselam kardeş, hoş geldiniz. Aa, dur story atacaktım bir dakika. Pardon. Her şeyi karıştırdım. Link paylaşıldı mı? Geldi mi? Aleykümselam. Şimdi bir şey diyeceğim. Arkadaşlar durun. Şu an burası önemli. Bunu ben yayına yapamıyor muyum? Yani mesela şurada benim mikrofonum mesela Voice Mode Virtual Audio Device. That's fucking true, right? Alo. Düzeldi mi? Selamünaleyküm. <laughs> Ben duymuyorum onları. Onları ben duymuyorum. Oğlum bu niye çalışmıyor? Özür dilerim. Siktir et, olmuyor, olmuyor. Tamam, olmuyor, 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 olmuyor. Of ya. Ya ben ne yapacaktım biliyor musun mesela? Şunu açıyorduk. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Ne haber?
İyi misiniz, ahbaplar?
İyi misiniz ahbaplar? Peki böyle konuştuğum zaman benim sesim size gelebiliyor mu? Aha. Ama ben kendimi duyuyorum. Oldu işte. Nasıl oldu? Şu an mı oldu?
Hadi git dönme geri. Bir tane mi duyuyorsunuz? Şu an bir tane mi? Arkadaşlar. Şu an bir tane mi duyuyorsunuz? Peki. Şu an duyuyorsunuz mu? Şu an duyuyorsunuz. Şu an normal. Değil mi? Normal Mert. Ama şey gelmiyor. Şu gelmiyor değil mi şu? Şu an normal Mert değil mi? Ama mesela şunu yaptığım zaman
Hurdacı geldi. Hurdacı. Patates 15 lira. Patates 15 lira. Hurdacı geldi.
Şu an bunu duyuyorsunuz.
Oğullar! Gidin! Savaşın! Oğullar! <laughs> Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? İyi mi? Ama ben bu sesi şeyde kaya gibi, kaya gibi kaybedeceksin. Bak, Emily Wants to Play'deki ses gibi geliyor. Emily Wants to Play'deki şey gibi. Ne? Hı?
Alo. Merhaba. Lee. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber kendim duyduğum zaman biraz şey oluyorum, kusura bakmayın da. İğrenç ses ama şu an bu ya. Bu olmadı. Bu kötü. Sen şimdi. Merhaba. Ah. Ay. Bu ne aradı?
Alo? Hello, Patrick Jane. I'm fucking Red John. Can you hear me, Patrick?
Sen. Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor gününüz? Çünkü yok oluyor, yok olur.
Yar. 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 Bak oluyor. I love this game so much. Bak oluyor.
Bir dakika, şu ses düzeltmem.
Ha. Bu işte böyle. Yani ya kendimi duymayayım ya. Şunu bir kapatabiliyoruz mu? Kapat. Kapat şunu amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım moko moko chike choko. Choko poko. Oh, sesim geliyor mu? Selamünaleyküm. <coughs> Abi o gülme sesini beni bitirdi. Nasıl geldi acaba? Ben de hafif duydum da. Saçma sapan bir gülme sesi verdiğini duydum. <coughs> Şu mu o? Hadi git dönme geri.
Tüh. Sen şimdi. Merhaba. Ah. Ay. Bu ne?
<laughs> Oğlum ne kadar iğrenç bir ses lan bu. <laughs>
Alo? Hello Patrick Jane. I'm fucking Red John.
Bu arada Redcan'ın sesi de benziyor ha. Harbiden benziyor. Ne yapıyoruz, nasıl gidiyor? Oğlum sesim kısıldı ya yine. Aman abi yayına girmeden sesim kısıldı, yine kısıldım ya. <clears throat>